Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomda sizlere çok kolay bir erkek bere, e, bayan bere olarak da kullanabilirsiniz. Çocuklarınıza e, sayılarını küçültüp de yapabilirsiniz. Güzel bir bere yapıyoruz. Bu kış aylarında sıcacık giyinmek üzere iki yüz metre e, kalınlığında, hatta yüz seksen metre kalınlığında olursa çok daha güzel olur. E, ipimiz, yüne ihtiyacımız var. altı numara şiş kullanacağız bu beremiz için. Örgümüzü açıktan e, ölçtüğümüz zaman kırk santim olacak şekilde, yani seksen ilmek şişimize atıyorum. Daha sonra iki ters iki düz iki ters iki düz olmak üzere örgünün ön yüzünde de arka yüzünde de aynı örüyorum. iki ters iki düz iki ters iki düz. Bu şekilde örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi örgünün ön yüzünde de arka yüzünde de aynı işlemi uyguluyorum. Ta ki on beş santim, on beş buçuk santim olana kadar. Sizler ne yapabilirsiniz? Öreceğimiz kişi yanımızdaysa ölçerek yapmamız mümkün. İdeal ölçü bu oluyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Arka yüzünde de aynı şekilde örmeye devam edelim. on beş santim uzunlukta örüyoruz. Gençlerin çok sevdiği bir bere arkadaşlar bu. Çok hafif, çok kullanışlı, çok güzel oluyor. İnanın çıkardıklarında bir kaban montlarının ceplerine koyabileceği, biz bayanlar çantamıza yine ceplerimize atabileceğimiz o kadar hafiflikte kolay bir beremiz. Şimdi toparlamaya geldi sıra. İki tersimizi örüyorum. Düz olan ilmeğimizi ikisini birlikte ön yüzden düzden alıyorum. Bir ilmeğe düşürmüş oluyorum. Tekrar iki ters örüyorum. Düz olan ilmeğimizi ikisini birlikte alıyorum arkadaşlar. Buradaki gibi ilmeğimiz tek ilmeğe düşüyor. İki ters öreceğim. Yine diğer iki düz ilmeğimizi bir ilmeğe düşüreceğim.
Yeni örgüye başlayanlar da inanın o kadar kolay bir şekilde yapacaklar ki birkaç saatin içerisinde bitirmeleri mümkün. Arkada, arkada, e, arka sıraya geldiğimiz zaman ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde alıyoruz. Bir tane ters oluştu, iki tane düz oluştu. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Hiçbir işlem yapmadan birkaç sıra daha örelim. Bir üç veya üç buçuk santim daha ördükten sonra gelelim arkadaşlar. Bu sıramızda da ne oldu? iki ters bir düz, iki ters bir düz olarak devam ediyorum. Dediğim gibi üç santim ya da üç buçuk santim olana kadar örelim gelelim. Örgünün ön yüzünde kesme işlemini yapacağız bu sefer arkadaşlar. Bu sefer iki düz gördüklerimizi ilmekleri bir alıyoruz. Yanındaki ters olan ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. İki düzü bir alıyoruz, kesiyoruz, yani bir ilmeğe düşürüyoruz. Bir tersimizi bir ters olarak örelim, sıra sonuna kadar gelelim. İlmek sayımız seksenden kırka düştü arkadaşlar. Ne oldu? Arka sırayı çevirdi, arkayı çevirdiğimizde bir ters bir düz, bir ters bir düz olarak sıra sonuna kadar geliyorum. Aynı işlemi üç santim ya da üç buçuk santim kadar burada da örüyoruz. Sonra en sonki işlemi yapmaya gelsin sıra. Şimdi yaptığımız işlemde dikişte kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Bir öreceğiz, bir ipimizi dolayacağız şişimize. Örgüde tersi görüyorsak ters öreceğiz. Şişimize ipimizi doluyoruz. Düz örgüde düz örüyoruz. İpimizi şişimize doluyoruz. Ters örgüde ters örüyoruz. Yine sıra sonuna kadar gelelim. Bu yaptığımız işlem ilmeklerimizin genişlemesini sağlıyor arkadaşlar. Ne yapıyorum? Ördüğümüz ilmeğimizi iğnemize takıyorum. Dolanan, yani şişimize doladığımız ipimizi serbest bırakıyorum. Ördüğümüzü iğneye takıyorum. Dolanan ilmeği de boş atıyorum. Bu şekilde çok güzel bir görüntü sağlayacağız.
Buradan büzüyoruz. Bakın çok güzel bir tepe elde etmiş oluyoruz. Burayı iyice büzdükten sonra iyice iğneyle sıkılayalım. Örgünün arka yüzünden yan dikişi de arka dikişi de ortayı sağlamış olalım. Bu şekilde ya da iğne ardı olarak dikelim arkadaşlar. Sevgilinize, sevdiklerinize yapabileceğiniz renk renk, rengarenk istediğiniz renklerle şahane mi şahane beremiz hazır. Umarım bu güzel videomu beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Şimdiden teşekkür ediyorum.